Yeni bir videomuzda da beraberiz. 2020 yılı SMMM yeterlilik sınavı 3. Maliyet Muhasebesi sorusuyla karşınızdayız arkadaşlar. Sorumuza bakalım hemen. Safa maliyeti uygulayan bir işletmede ele alınan maliyet döneminde dönem başı yarı mamul stok 4500 birim, dönemde üretimine başlanan 24.500 birim, dönem sonu yarı mamul stok 5000 birimdir. İşletmede dönemde tamamlanan mamul miktarı ve dönemde üretimine başlanıp tamamlanan mamul miktarları kaç birimdir demiş. Bu soru safa maliyet sistemi ile ilgili olan bir soru ve safa maliyet sisteminin de bildiğiniz gibi 4 aşamalı bir çözümü vardı. Bu aşamalardan birinci aşaması miktar hareketlerinin belirlenmesi aşamasıydı. Miktar hareketleri dediğimiz şey üretime giren miktarın üretimden çıkan miktara eşit olmasıydı. Üretime giren miktar dönem başı yarı mamul artı dönemde başlananlar eşit olacak tamamlananlar artı dönem sonu yarı mamullere. Sorumuzda dönem başı yarı mamul miktarını vermiş ki 4500 adet demiş. Artı dönemde üretimine başlanan 24.500 olduğunu söylemiş. Bu rakamlar eşit olacak. Neye? Tamamlananı vermemiş. Yani x diyorum. Artı dönem sonu yarı mamul stoğumda 5000 birimmiş. Bakacak olursak arkadaşlar 30.000 birim üretime bir giriş, 29.000 birim üretime bir giriş söz konusu. 29.000 birim, 5.000 birimi bunun yarı mamul olarak kalmış. O zaman tamamlanan mamul miktarı 29.000 üretime girdiğine göre 5.000 tanesi yarım kaldığına göre 24.000 adettir. Bu dönemde tamamlanan mamul miktarıdır. Sorunun bizden birinci istediği budur. Dönemde üretimine başlanıp tamamlanan mamullere bakacak olursak bu tamamlanan 24.000 tanenin FIFO yöntemine göre 4500 tanesini dönem başı yarı mamuller oluşturmaktadır. Yani geçmiş dönemden bu döneme gelen yarı mamullerden 4500 tanesi içinde bulunduğumuz dönemde tamamlanmıştır. O zaman geriye kalan 19.500 adeti ise içinde bulunan dönemde başlanıp bitmiş olan mamulleri göstermektedir. Bu sınav sorumuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.